No! Harry, we've been over this. After Jessica says her line, you lean in for the big kiss.
Hey, where are you? Stop fucking around! Amanda! This ain't funny! Shit. Fucking shit! Amanda.
Uf. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Acayip gözüküyor ha. Yapsana bir de. Yandan acayip gözüküyor. Amına koyayım. Hitler. Aa, bunu uçuramaz mıyız aşağı? <laughs> Kafasını çarptı. Ne güzel dog diye ses. Şu aşağı değil mi? <laughs> Ne yaptın lan? O nasıl bir giriş? Kırılıyor diye. Düşüyordu ya. Ha. Ananı sikeyim. Şu. <laughs> Şerefsiz korkuttu ya. Ay. Okay.